Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Herkes Ardaolog oldu. Yani Arda ile ilgili bir yön çiziyor. Herkes çizilebilir. Çünkü artık kamuoyunun önünde İspanya'daki çok önemli tirajlı gazetelerin birinci sayfalarında, kapaklarında yer almış bir Türk oyuncudan bahsediyoruz. on sekiz yaşında, elbette ki çok değerlidir. Şunu öğrendim bugüne kadarki gazetecilik e, serüvenim içerisinde futbolla ilgili. Bir futbolcu ve yönetim arasındaki ilişki kimin lehine ise o hamlesini yapmak durumunda. Çünkü şuna inanıyorum ki Arda ile ilgili bir olumsuzluk olsa, küçük bir başka bir sakatlık olsa, şu olsa bu olsa yönetici diyecek ki Murat, e ne yapalım kusura bakma diyecek. Arda canı ne istiyorsa yapabilir. Bitti. Hiç ötesiyle berisiyle ilgilenmiyorum. Çünkü Emre Belözoğlu'nu dinledim geçenlerde bir televizyon programında. Diyor ki bana diyor bir arkadaşım gel şu çocuğu izle bir bak dedi diyor on beş yaşındayken, kaç sene önceden bahsediyorum. Yani üç dört sene önceden bahsediyorum. Kaç sene dediğim bu. Diyor ki Emre yayında ya gördüm diyor. Aman aman dedim diyor. Bu ne? Şimdi böyle bir yetenekten bahsediyoruz. on beş yaşında Emre Belözoğlu'nun dikkatini çekecek kadar ki Fenerbahçe'ye kazandıran teknik adam da odur o. Böyle bir pozisyonda, böyle bir durumda, böyle bir yetenekteki adama ne yaparsanız yapın, yani boş konuşuyorsunuz, tamam mı? Adam ne istiyorsa onu yapar.
Fenerbahçe ve Real Madrid'den Arda Güler açıklaması geldi. Fenerbahçe'deki geleceği yılan hikayesine dönen Arda Güler resmen Real Madrid'e transfer oldu. Real Madrid Arda Güler ile altı yıllık sözleşme imzaladıklarını açıkladı. Öte yandan Fenerbahçe transferin detayları konusunda KAP'a açıklama yaptı. Fenerbahçe'nin KAP'a duyurduğu açıklamada Arda Güler için Real Madrid'in yirmi milyon avro bedelle feshi karşılığında transferi konusunda anlaşıldığı duyuruldu. Ayrıca ilaveten futbolcunun performansına bağlı olarak on milyon avro da bonus bedeli ödenecek. Öte yandan Arda Güler'in diğer bir kulübe transferi halinde Real Madrid'in elde edeceği transfer bedelinin yüzde yirmisi sonraki satıştan pay olarak Fenerbahçe'ye ödenecek. Real Madrid'in Arda Güler transferini yedi Temmuz Cuma günü Florentino Perez'in katılımıyla düzenlenecek törende açıklayacağı öğrenildi. İspanyol basını Arda Güler'in Real Madrid'in A B D'de düzenleyeceği sezon öncesi kampına katılacağını aktardı. Arda Güler'in tercihini Real Madrid'den yana kullanmasının bir diğer önemli sebebinin ise Real Madrid forması giyen dünyaca ünlü yıldızlar Toni Kroos ve Luka Modric ile gerçekleştirdiği öne sürülen telefon görüşmelerinin olduğu iddia edildi. Aktarılan bilgilere göre Arda Güler'in kararını Barcelona'dan Real Madrid'e çeviren en önemli etken Luka Modric'in yaptığı iddia edilen söz konusu telefon görüşmesinde Arda Güler'e gelecek sezon yokum, formamı sana devretmek istiyorum dediği belirtildi. on sekiz yaşındaki Arda Güler geride kalan sezonda Fenerbahçe formasını otuz beş resmi maçta giydi. Genç on numara bu müsabakalarda altı kez rakip fileleri havalandırma başarısı gösterdi. Arda Güler aynı zamanda yedi asist üretti. A Milli Futbol takımında dört maça çıkan Arda bir gol sevinci yaşadı.
Fenerbahçe Arda Güler'in ayrılığı sonrası Wilfried Zaha ile prensip anlaşmasına vardı. Fenerbahçe Arda Güler'in ayrılığı sonrası taraftarlarını mutlu etmek için kollarını sıvadı. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Crystal Palace ile sözleşmesi sona eren Wilfried Zaha ile anlaşan Sarı Lacivertlerin kısa süre içinde bu anlaşmayı duyurması bekleniyor. Fenerbahçe'den vergileri hariç altı milyon euro isteyen Zaha'ya istediği rakam verildi. Bonuslarla birlikte yıllık sekiz buçuk milyon euroyu bulan sözleşmeyi kabul eden Wilfried Zaha, Fenerbahçeli yetkililer ile el sıkıştı. Çok büyük bir aksilik olmaması durumunda Wilfried Zaha'nın önümüzdeki yıl Fenerbahçe'de oynayacağı ve on numaralı formayı giyeceği iddia edildi. Kanarya'ya gurbetçi yıldız. Fenerbahçe'de takviye yapılması beklenen bölgelerden birinin ise orta saha olduğu biliniyordu. Kanarya'da bu bölge için flash bir isim gündeme geldi. Fenerbahçe'nin Hertha Berlin forması giyen Suat Serdar'la görüştüğü ve her konuda anlaştığı belirtildi. Sarı lacivertlerin şimdi Alman ekibiyle irtibata geçtiği ve iki milyon euro bonservis önerdiği de gelen bilgiler arasında. Hertha ile anlaşma sağlandığı an Suat Serdar da kendisini Fenerbahçe'ye bağlayan imzayı atacak. Kariyerini Almanya'nın Bingen takımının altyapısında başlayan Suat Serdar ardından Mainz takımının altyapısının yolunu tuttu. Gurbetçi futbolcu Mainz altyapısında çeşitli alt yaş kategorilerinde forma terletmesinin ardından Mainz'ın A takımına yükselmeyi başardı. Suat Serdar Mainz sonrası ise iki bin on sekiz yazında Schalke ile anlaşmaya vardı. Schalke sonrasında ise iki bin yirmi bir yazında Hertha Berlin ile el sıkıştı. Ana mevkisi merkez orta saha olan yirmi altı yaşındaki futbolcu on numara ve ön libero olarak da görev alabiliyor. Mert Müldür Fenerbahçe. Fenerbahçe'de transfer hareketliliği son sürat devam ediyor. Transferde durmaya niyeti olmayan Kanarya'dan üst üste hamleler gelecek. Hummalı bir operasyon yürüten Sarı Lacivertler'de ayrılacak olan isimler de büyük önem taşıyor. Sarı lacivertli yönetim Arda Güler'den gelen kaynağı çok iyi kullanmak istiyor. Yıldız futbolcularla görüşme halinde olan Kanarya eksik bölgelere nokta atışı takviyeler yapmak istiyor. Teknik direktör İsmail Kartal'ın talepleri doğrultusunda hareket eden yönetim sağ bek mevkisine takviye yapmak için düğmeye bastı. Yerli rotasyonunu güçlendirmeye amaçlayan Fenerbahçe, Sassuolo'dan ayrılması beklenen Mert Müldür'e imza attırmaya hazırlanıyor. Bir süredir transfer görüşmelerinde bulunan Kanarya, transferde mutlu sona çok yaklaştı. Sassuolo yönetimiyle temasa geçen Mert Müldür takımdan ayrılma isteğini iletti. İtalyan ekibine veda edecek olan Mert Müldür'ün bonservis bedeli belli oldu. Çizme basınından aktarılan bilgilere göre Sassuolo, yıldız savunmacı için beş milyon euro bonservis beklentisi içinde. Sağ bek mevkisinde forma giyen Mert Müldür, stoper bölgesinde de görev yapabiliyor. Fenerbahçe Parma'dan Rumen yıldız Denis Men'i transfer etmek istiyor. Aktarılan bilgilere göre Fenerbahçe, İtalya Serie B'de Parma forması giyen yirmi dört yaşındaki sağ kanat oyuncusu Denis Men'i kadrosuna katmaya çalışıyor. Sarı lacivertler transferi bitirmek için pazarlıklarını sürdürüyor.
Parma iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun devre arasında Dennis Man'i Romanya ekibi Steaua Bükreş'ten on üç milyon euro karşılığında henüz yirmi bir yaşındayken transfer etmiş ve oyuncunun yeteneğine yatırım yapmıştı. Bu sezon Parma formasını İtalya Serie B ve İtalya Kupası'nda toplam otuz defa terleten Dennis Man altı kez rakip fileleri sarsarken iki defa da takım arkadaşlarına gol pasını yolladı. Dennis Man henüz yirmi dört yaşına kadar Romanya milli takımının formasını on sekiz defa sırtına geçirmeyi başardı. Başarılı kanat oyuncusu bu maçlarda altı gol kaydetti. Fenerbahçe'de yeni kaleci transferi ihtimali doğdu. Transfer çalışmalarına devam eden Fenerbahçe'de yeni bir gelişme yaşandı. Aktarılan bilgilere göre Altay Bayındır'ın Avrupa'dan taleplerinin çıkmasının ardından takımdan ayrılma durumu ortaya çıktı. Fenerbahçe'nin Altay Bayındır için yaşanan bu gelişmenin ardından yeni bir kaleci transferi yapma ihtimali doğdu. Bir süredir Sarı lacivertlerin kaleci adayları arasında ise ilk sırada Dominik Livakovic yer alıyor. Basın toplantısında Altay Bayındır'ın geleceği hakkında konuşan İsmail Kartal, kalecilerimiz devam ediyor. Altay Bayındır'ın sakatlığı geçti. Moral ve motivasyonu yerinde. Bu süreci başkanımızla yakından takip ediyoruz. Gelişmelere göre karar vereceğiz. Altay gitsin ya da bir kaleci alalım gibi bir durum yok. Süreci takip ediyoruz. Buna göre karar vereceğiz demişti. Fenerbahçe'de Serdar Dursun çıkmazı. Umut Nayır'ın transferinin bitmesine sayılı günler kala Fenerbahçe'de Serdar Dursun çıkmazı yaşanıyor. Serdar Dursun'a geçtiğimiz Ocak ayından bu yana aralıksız olarak teklifler gelmeye devam ediyor. Özellikle Arap ülkelerinden cazip teklifler gelse de Serdar futbol yaşantısını Avrupa'da sürdürmeye hedefliyor. Fenerbahçe'den yedi yüz elli bin euro garanti maaş alan ve bonuslarla birlikte bu maaşı dokuz yüz bin euroya ulaşan Serdar Dursun'a şu ana kadar Avrupa içerisinden en cazip teklif Macar ekibi Ferencvaros'tan geldi. Ferencvaros'un maaş teklifi ise Fenerbahçe'den aldığı ücretin neredeyse yarısı oldu. Ferencvaros'tan net beş yüz bin euro maaş teklifi alan Serdar Dursun kulübün ilgi çekici olduğunu ancak maaş teklifinin çok yetersiz olduğunu iletti. Serdar Fenerbahçe'den ayrılmak için gelecek maaş teklifinin de denk olmasının şartını koştu. Fenerbahçe ile iki bin yirmi dört yazına kadar sözleşmesi olan ve artı bir yılda opsiyonu bulunan otuz bir yaşındaki Serdar Dursun iki bin yirmi bir yazında bedelsiz olarak Darmstadt'tan transfer edilmişti. Milli golcü Fenerbahçe formasıyla çıktığı altmış üç maçta on dokuz gol atıp dokuz asist yaptı.